Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berat Miraç Kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Tünaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Evet şimdilik
Önce ev yapacağız.
Bir dakika. Hayır. Minecraft videosu kanalımızda başladı. Bu videomuzda arkadaşlar biz bu konseptimiz şehir yapacağız. Evet.
Evet.
Şehir yapacağız.
Önce ev yapacağız.
Hayır, dur dur. Bismillah da. Arkadaşlar geçen demiştim. 8 civarı gibi şey demiştim. Minecraft videoları gelecek demiştim. Evet, şimdi hemen başlayalım Miraç'cığım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmayalım. Abone olup like atanlar ne olsun Miraç bu sefer?
Ben bilmiyorum.
Sen karar ver bu sefer. Hep ben söylüyorum, olmaz ki böyle.
Ama bir kere de ben söyledim. Kral olsun dedim.
Yo. Kralı ben derim.
Neresi yapacağız?
Neyse arkadaşlar. Ne olsun biliyor musun?
Ne?
Aslan olsun.
Yok. Yok.
Aslan gibi çok güçlü olsun arkadaşlar. Abone olup like atanlar. Hemen başlayalım Miraç'cığım.
Aslandır arkadaşlar.
Öncelikle yol yapacağız Miraç.
Eşyaları at abi bana.
Kendini alsana Miraç.
Yol eşyalarını bilmiyorum.
Dur dur, ben sana atarım. Hop. Hop. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar
Basamayı ben alayım. Basamayı ben alayım.
attım tamam.
Ya.
Arkadaşlar biz yolu bu bloklarla yapacağız. Siz böyle yapmak istemezseniz yapmayabilirsiniz. Bir dakika Miraç. Ben arkadaşlara nasıl yapacağımızı göstereyim. Dur dur. Dur. Hop. Böyle. Böyle iki blok aralık. Siz nasıl yaparsınız bilmem. Miraç bir dakika elleme tamam. Kaldırımda şöyle iki basamak mı yapalım? Uçamıyorum. Heh. Arkadaşlar bu arada APK sürümünden yapıyoruz. 1.20 haberiniz olsun. Bu arada Miraç biz yolu böyle yapmıyorduk. Nasıl yapıyorduk la? Ha, şöyle yapıyorduk. Evet. Arkadaşlar biz yolları böyle yapacağız. Tabii bunu uzatacağız. Tamam. Yolları böyle yapacağız. Evet Miraç, başlayalım. Miraç'cığım sen blokları koy. Ben de kırayım o zaman.
Abi öyle yapma işte.
Tamam zaten kısa olacak. Arkadaşlar bu arada ev yapacağız. Bu bölümde. Söylemeyi unuttum. Miraç zaten 50 kere söylediği için duymuşsunuzdur. Yani bir zahmet. Yani duymayan yoktur değil mi arkadaşlar? Ev yapacağımızı. Çünkü eğer duymadıysanız vallahi evet bir doktora görünün.
Abi.
Miraç çünkü 50 kere söyledi.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben hastayım.
Neyse konuyu uzatmayacağım. Ne sen hasta mısın yalancı?
Yok mu?
Miraç sen hasta değilsin ki evladım.
Bu zaman biz niye markete gidiyoruz Allah'ını seviyorsan.
Oğlum markete şey için gidiyoruz. Evin ihtiyaçları için gidiyoruz Miraç.
Ha.
Mesela ne bileyim yağı nasıl alacaksın? Makarnayı nasıl alacaksın? Markete giderek tabii ki. Oğlum ne yapıyorsun lan? Evet yolumuzu yaptık.
Arkadaşlar
Evet yol güzel oldu. Sandım beklediğimden de güzel oldu.
ben beklediğim gibi kötü oldu.
Hemen
Bu bir şeye bekle.
hadi hadi gel.
Bu çabuk.
Oradaki blokları sil envanterindeki.
Hepsini.
Evet. Ne diyor? Ha hatırladım. TR. Ne olsun evimiz? Evimiz sarıdan olsun arkadaşlar.
Evet.
Tahta olarak şunu kapı olarak hangisi olsun? Şu olsun. Ve çatı olarak hangisini kullanayım ki? Şu olsun. Evet bence dur atayım.
Bana da eşyalarını at.
Şöyle. Bir dakika Miraç. Arkadaşlar bu arada karakterimi beğenenler
Aldım.
alsana oğlum diyelim hepsini. Karakterimi beğenenler like atsın.
Arkadaşlar benimkini de beğenmeyenler abone olsun.
Miraç seninki düz Steve Allah aşkına.
Steve iş başı.
Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta Steve çok güçlü. Bilmeyen var mı? Söyleyeyim yani.
Bak.
Dur dur Miraç oradan devam değil. Steve yani sınırsız örs taşıyabilir. Şimdi size
Ben
onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Evet, bakın şu şalkır kutuları içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ve bu şalkır kutularını buraya koyabiliyorsunuz. Zortingen. Eskiden koyabiliyordum. Şalkır kutularını birbirinin içine koyabiliyorsunuz. Ve eğer o şalkır kutularının içine örs koyarsınız. Hepsinin. Steve çok büyük bir ağırlık taşıyabiliyor. Ve bunu istediğiniz gibi uzatabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar örs koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Mira çok o da uzatmayacağız. Hep yanlış koydum senin yüzünden. Evet. Ev büyük oldu birazcık ama olsun. Evet. Şimdiki.
Abi ev kocaman oldu.
Yok yok. Kocaman olmadı iyi. Evet.
Ama
Arkadaşlar biz evin duvarlarını bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Az önce saat 12 gibi dedim ama ben bu videoyu 4.30 gibi yayınlayacağım. Az önce yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. Evet, şimdi buraya yapacağız. Evet arkadaşlar, biz biraz çekil oradan. Havalı geçiş yapacağız. 1, 2, 3. Hop. Geçiş nasıldı arkadaşlar? Çok iyiydi bence. Ne dersiniz? Evet. Şimdi çatıya da geçiş yapalım mı Miraç? Hızlıca. Ama bu sefer iki bölümden oluşacak arkadaşlar. Hop. Evet. Şimdi diğer geçişimizi yapalım. Hop. Nasıldı? Evet. Geçişlerimiz bitmedi. Ama önden önce kapıyı ekleyelim.
Kapı yok.
Kapı nerede olsun? Yani kapı burada olsun. Aa, burayı yapmayı unutmuşum. Tamam. Bekle Mira. Evet. Asimetrik oldu. Burayı yapmak daha zor. <laughs> Ne yapıyorsun? Çekil. Çekil. Evet. Ya böyle de yamuk oldu. Dur dur, buldum bu sefer.
Tamam. Tamam, bu iyi ya. Öf. Evet. Şimdi çatı geçişimizi yapacağız. Bu <laughs> ne yapıyor lan? Çık oradan. <laughs> Evet. Çatı Miraç yanıma gel. Çatı geçişimiz. Ho. Evet, böyle oldu. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Evet. Şimdi bunlarla işimiz kalmadı. Vurma lan! Şimdi arkadaşlar Miraç vurmaz mısın? Şimdi arkadaşlar cam koyacağız. Bilin bakalım nasıl cam. Attım Miraç. Bak burada. Ya Miraç! La bu ne şimdi? Hadi hadi bak şuraya attım camı. Al. Alın Miraç. Evet. Miraç cam koyuyor. Miraç bu arada söylemeyi unuttum. Bu camlar zor koyuluyor. Ya arkadaşlar bu camlardan gıcık olan tek ben miyim ya? Bu camlar çok gıcık camlar. Ama çok güzeller. Hayır bir de yanlış koyuyorsun. Elinde bir tane var. Var ya hayatta kalmadı. Arkaya koymayacağız Miraç. Şimdi içeri arkadaşlar bundan koyacağız. Şimdi bu ne lan, Arap gibi konuştum az önce. Arkadaşlar siz içine istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Biz Miraç'la bir şey yapmayacağız. Belki video dışında yapabiliriz. Evet evimiz. Miraç çekil lan. Evimiz arkadaşlar. Miraç çekil. Miraç dışarı çıkar mısın? <laughs> Miraç çık 2 dakika. Evet arkadaşlar evimizi görüyorsunuz. Evet evimiz böyle. Evet şimdi bir dakika. Evet şimdi ise üstten çekimini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bana baksana lan. Görüşürüz ve <laughs> bye bye.